Kuzey Kıbrıs'ta yaşamanın avantajları ve dezavantajları. Avantajlar arasında şunları sayılabilir. Güvenlik ve misafirperverlik. Kuzey Kıbrıs'ta oldukça güvenli ve dostane bir ortam sunar. Suç oranı düşüktür. Adaya ilk geldiğinde birçok kişinin arabasını kilitlemeden bıraktığı görmek beni etkilemişti. Yerel halk açık fikirli, yardımsever ve milliyetten bağımsız olarak yabancılara karşı hoşgörülüdür. Uluslararası eğitim yaklaşık 23 üniversite bulunmaktadır ve çoğu İngilizce eğitim vermekte, popüler bölümler sunmaktadır. Halen çok sayıda öğrenci gelmektedir. Ben de 11 yıl önce yüksek lisans eğitim için geldim ve programın 1,5 yılında başarıyla tamamlandım. Elverişli iklim. Ilık ve güneşli iklim adadan taşınmak için en büyük nedenlerinden biridir. Yılda yaklaşık 300 gün güneşli gün vardır. Vizesiz giriş çoğu ülkesinden ve Avrupa ülkesinden vatandaşlarından 90 güne kadar vizesiz giriş yapabilir. Yeni yönetmeliklerine göre gayrimenkul sahipleri 2 yıla 5 yıl arasında ikamet izni alabilecekler. Yatırım fırsatları Kuzey Kıbrıs'ta gayrimenkul piyasası oldukça çeşitlidir ve uzun vadeli yatırım açısından cazip fırsatları sunar. Kalite yerel gıda ve mutfak, taze yerel ürünleri, lezzetli yemekler ve cömert porsiyonlar çoğu ülkeye göre iki katta daha büyük bile. Türkiye'den su temini. Asrın projesi sayesinde Türkiye'den deniz alt boru hattı ile adaya kesintisiz ve düzenli su sağlanıyor. Düşük stres ve sakin yaşam tarzı. Adadaki yaşam yavaş tempolu ve huzurludur. Bu da stres düzeyini önemli ölçü azaltır. Büyüleyici doğa. Dağlardan kumlu plajlara kadar uzanan çeşitli doğal güzellikleri ve kristal berraklığında deniz. Adeta Bali'desiniz gibi hissettir. Modern sağlık hizmetleri ve uygun fiyatlı tüp bebek. Özel hastaneler modern donanıma ve İngilizce konuşan personele sahiptir. Bekleme süreleri kısadır. Tüp bebek tedavisi uygun fiyatı ve oldukça etkilidir. Ilıman iklim ve huzurlu ortam başarı şansı artırır. Eksikleri: Artan göçmen akışı, artan göçmen yoğunluğu bazı yerde toplumsal yapı ve güvenlik algısını değiştirecek. Bireylerin günlük güvenlik önlemlerini artırmalarına neden olabiliyor. Zayıf internet altyapısı. Ortalama hız 10-50 megabit arasında değişiyor. Fiber altyapısı halen gelişmektedir. Mobilinde 4.5G kullanmaktadır. Direkt uçuşlarının olmaması. Tüm uluslararası uçuşlar Türkiye'ye aktarmalıdır. Bu da yolculuğu uzatır ve maliyeti artırır. Sınırlı uluslararası tanınma. Kuzey Kıbrıs yalnızca Türkiye tarafından tanınıyor. Bu durum bankacılık, para transferi gibi alanları etkiliyor. Büyük mağazalarının olmaması, Trendyol ya da Hepsiburada gibi büyük zincirler yoktur. Tüketimi kısaltıyor ama aynı zamanda gereksiz harcamaların da önüne geçiriyor. İthalat bağımlılığı, özellikle elektronik ve giyim gibi ürünlerde ithalata bağımlılık olduğu için fiyatlar daha yüksek görünüyor.
Yüksek elektrik maliyetleri. Dizel ile çalışan santral nedeniyle elektrik maliyetleri yüksektir. Ancak Türkiye'den deniz alt kablosuyla elektrik sağlanması planlanıyor. Ayrıca güneş enerjisi sistemleri kurulabiliyor. Yavaş ilerleyen bürokrasi. Tapu, ruhsat, izin gibi işlerini uzun sürebiliyor ve şahsen takip etmeyi gerektirebiliyor. Sıcak ve nemli yazlar. Yaz ayları uzun, sıcak ve nemlidir. Bazıları için bunaltıcı olabiliyor. Devlet hastanelerinin yetersizliği. Kamu hastanenin yeterince donanımlı değildir. Bazı uzman branşlarında doktor eksikliği vardır. Her yerde olduğu gibi Kuzey Kıbrıs'ta da yaşam artılarını ve eksikleri vardır. Mesele sizin bakış açısında ve ne kadar uyum sağlayabilecek. Ben de bu yolda size rehberlik etmekten ve destek olmaktan memnuniyet.